Selamlar, ben Semih. Bugün yeni gelen çekilişte kötü kartı seçeceğiz ve bu arada çok fazla soru geldiği için de şu etkinliği açıklayayım arkadaşlar. Dünyadaki bütün maçlarda iskelet öldükçe burada sayı artıyor ve belli miktarları geçtikçe de ödül veriyorlar. Yani bu da olduğunda herkese bedava bombacı evrimi verilmiş olacak. O zaman hadi biz başlayalım. Arkadaşlar şimdi bizim dürüst olmamız lazım. Avcı evrimi diye bir şey oyunda şu an olmasaydı kimse avcı oynamazdı. O yüzden düz hallerine baktığımız için de tabii ki de elektro büyücüden bence farklı daha kötüdür yani. Şimdi Kara Prens zaten son dönemlerde bayağı zayıf kaldı. Evrim gelmesi lazım bence. Cadı evrimi en iyi evrim. Hani neyin yanına koysanız diğerini seçeceğiz zaten. Evrimsiz hallerine baktığımız için de burada çarpma tabii ki. Arkadaşlar son dengelemeye rağmen kasırga hala bayağı kullanılıyor. Mekaniği çok güçlü çünkü. Desteğe bak. <laughs> Ben de diyorum acaba nasıl bir destek gelecek diye. Çarpmayla başlayalım madem. Adama kalp atmayacağım çünkü adamı tanımıyorum bile. Hani Türk olsaydı atardım bu arada. Bir şeyler paylaşıyoruz ortak. Belki bizi biliyordur falan. Ama bu adamı atmayacağım şu anda. Prens mi? Prens'e karşı mezar taşımızın olması bu maçta büyük avantaj. Hani Prens şu anda en güçlü kartlardan birisi ve bloke olacak resmen mezar taşından dolayı. Biz rakibe evrimi cadıyı vermiştik değil mi? Var ya şu anda mahvolduk benden söylemesi. Düşünsenize herhangi yapacağım atağa cadı atarsa öldüremiyorum. Hani şey de yok. Zehir falan da yok destemizde. Aha. En iyi ihtimal avcıyla iskeletleri temizlemeye çalışalım. Yani sonuçta cadının hasarı çok az. Şöyle avcı. Bombacı da basılır yani. Bombacı sadece iki iksir. Güzel destekliyor bir de. Direkt cadıya basmak için bekletmiştim. Gayet güzel. Tamam, cadıdan kurtulduk. Desteklemeye devam edelim. Ya biz bu dandik kartlarla nasıl kazanacağız bilmiyorum. Hani Kara Prens desen şarjlanmıyor. En azından bir prens gibi şarjlansaydı iyi olurdu. Diğer kartlar avcı desen uzaktan vurmuyor resmen. <laughs> İyi var, Pekka atalım. İksirimizi bir şeye dönüştürmemiz lazım. Zaten elimdeki bir tane bina. İkisi de büyü. <laughs> Ne yapalım, başka bir yapacak bir şey yok. Şimdi cadı evrimi basacak ve biz öylece kalacağız ortada. Acaba cadı evrimine güçsüzleştirme getirmeseler ne olacaktı yani? Onu çok merak ediyorum. Pekka onu keser rahat. Ama işte cadı atacağını biliyorum. O yüzden terse dev bastım. Şu an bizden beş iksir az olduğunu biliyorum cadı attığı için. Sağ taraftan garanti bir şekilde vurmamız lazım. Oy çok iyi. Avcı beş iksiri yiyor şu anda.
Bombacıyla destekleyelim. Anca Kara Prens'le keseriz şu cadıyı. Bak dev kuleye gitmiyor ki. Dediğim gibi çok ilkel bir kart hani <laughs> çok bir özelliği yok. Dokundurmayalım mı adam kuleye? Biliyorsunuz temel kural, siz vuramıyorsanız rakibi de vurdurmayın. Oy Kara Prens. O kadar gömdük gömdük gitti kuleye vurdu. Dur, evrimi bombacı. Bir vurdu. İki vurdu. Çok iyi. Kara Prens köprüden zıplıyor. Şöyle çarpma. Aha, avcı da vuruyor. Ah be, avcı var ya kuleye vurmaya devam edecekti orada elektro büyücü çarpmasaydı. Mezar taşına yaklaştırıp dibine avcı bırakacağım. Ya gerçekten bu maçta çok saçma şekilde vuruyoruz. Hiçbir şekilde böyle ne devle vurduk ne P K ile vurduk. Saçma sapan gitti Kara Prens bir tane vurdu, avcı bir tane vurdu. Ne alaka yani? <laughs> Onlar atak kartı bile değil. Ha bir de bombacı evri bak gene saçma sapan vurduk. <laughs> Çok garip maç. Şu evrimli cadıyı acilen öldürmemiz lazım lütfen. Şunu kullanan herhangi bir insan çok daha güçlü başlıyor maça. Sonunda zar zor kestik. Köprüde iyi durumdayız. Arkadan avcı bırakalım, gerek yok şu anda. Şöyle dondurma. Tamam, o cadı ölsün. Bana yeter. Şöyle avcının önüne dev. Boş gitmesin diye. Temizle onları. Yok, <laughs> karşıda Tesla varken devle vuramayız. Baskıya devam edelim. Belki arkasındaki kartlarımız vurur. Hadi bombacı. Güzel. Hayret, normalde Supercell bedava dağıtırken çöp evrimleri dağıtıyor. Ama bombacı evrimi kötü bir evrim değil, onu da söyleyeyim. Tek sıkıntısı anlık aktivasyonu yaptırıyor. Bu adam avcıdan ne çekti ya, baksanıza. Hani avcının nadir çalıştığı yerlerden birisi balona karşıdır. kırk saniye. Yakalanmadan dayanmamız lazım. Cadının dibine pek attım, öl artık ha. Zamanı oynuyoruz balonu öldürürken. Dibine avcı yine. Biz bu adamın balonuna karşı sürekli avcı atarsak bu adam nasıl vursun değil mi? Aman diyeyim, saçma sapan aldık zaten. Maçı saçma sapan vermeyelim. Tamam, kötü kartlar bu sefer şansımıza kuleye vurdu. Ama diğer maçlarda belki de çok saçma desteler gelebilir. Adam efendiymiş ya, bravo diyor kaybedince. Normalde yapmazlar bunu. Buz büyücüsü mü büyülü okçu mu şimdi? Buz büyücüsü son zamanlarda böyle bir değer kazandı. Havanla beraber, mezarlıkla beraber oynanıyor ama büyülü okçu mesela o kadar oynanmıyor ya. Son Remeli destesinde oynanıyor bir tek. Dev mi balon mu? Tabii ki dev yani. Balon bir kere kendisi güçlü, bir de tazıyla beraber de güzel kombinleniyor. Burada ben top derim. İnsanlar top oynamaktan artık Tesla'yı unuttu yani, o kadar söyleyeyim.
Balıkçı. Şöyle güzel bir Tesla pozisyonu var. Şimdi biliyorsunuz binalar üçe ayrılıyor. Aktif binalar, pasif binalar ve Tesla. Hani hacmine baktığımızda böyle sınıflandırmalar var yani. Bence bina kullanmak kolay değil yani sıfırdan başlayan bir insan için. Cadıyı öldürmemiz lazım. Yine bizde büyük bir yok. <laughs> Şaşırmadım yani. Karşı taraf bize cadıyı vermez zaten. E biz de almayız çünkü kötü kartları seçiyoruz. O yüzden bu videoda karşımıza muhtemelen hep cadı gelecek ve biz alamayacağız. Oo, büyülü okçu atıyorum, boşluk atıyor. E, fişekçi atıyorum, oklar atıyor. <laughs> Ben ne yapayım, elim kolumu bağlayayım mı? Karşınıza devci geldiğinde ne yapıyor? Sürekli arkadan dev atıyor. Dev defansif oynanmaz. Her atak kartının belli taktiği vardır. Tekrar Tesla. Bu Tesla bizde olduğu sürece o balon kuleye varamayacak. Benden söylemesi. Aslında yaptığı taktik böyle kısmen doğru. Çünkü sadece bir iksir kaybetmiş oldu. Gerçi buzcu da öldü ama neyse. Sadece büyülü okçuyla destekleyebiliyoruz devi. Atalım madem. Yok şöyle bir arkasından mini Pekka, Prens. <laughs> O tarz hiçbir şey yok. Bir de balıkçısı varmış. Basacağım ya köprüden ne var ne yok. İksir az şu anda. İksiri bitti ve fişekçi vurdu, bravo. Tamam, yaptığım hamle bayağı agresifti bu arada. Şu an dondurma atmak zorundayız. Madem biz vuramıyoruz o kural tekrar geçerli. Keşke orada evrim isketleri basmasaydık. Adam vibe ediyor. Şimdi ben senin balonuna sürekli Tesla atacağım. Sen de benim devime sürekli top balıkçı yapacaksın. Şöyle blokçu. Boşluk atacağını biliyoruz. Maçın başından beri yapıyor. O yüzden şövalye attım. Hayret, koruyunca ilk defa atmadı zaten. Dondurma süper. <laughs> Zaten evrimi cadıyı başka şekilde öldüremeyiz muhtemelen. Şaka bir yana bizim kartlarımız ölse de, mesela fişekçi ölse de oklar yiyip bir tane vurup ölüyor. Yani iyi oluyor. Aslında bizim destemiz bence rakipten daha hızlı. İskeletler falan var ya, o yüzden fişekçi attım arkadan. Belki ikincisini döndürürüz. Belki hayatta kalır. Ah be, doğru ya, fişekçinin canı baya baya az. Ama şimdi boşluğu kullandığı için büyülü okçuya bir şey yapamayacak. Basalım büyülü okçu iyice önden. Önden fişekçi, balıkçı atar önden diye bize evrim iskeletler bırakalım. Ah be, yemi yemedi. Mecburen dondurma atacağız. Ölüm hasarı vursun artık, ona bir şey yapamayız. Adam zaten sağ tarafa daha fazla vurmuş. O değil de biz şu anda saldırmayı düşünemiyoruz bile. Hani acaba evrimi cadıya karşı hayatta kalır mıyım? Acaba balonu savunabilir miyim?
Bu maçta bizi hayatta tutan tek şey gerçekten Tesla. Dondurma da acayip defans kartıdır bu arada. Çöp kart kategorisine koyuyoruz ama mesela mezarlık dondurma, oduncu balon dondurma buralarda kullanılıyor yani, hiç değil kullanımı. Balıkçı vuracak gibi ama sadece bir tane vurur umarım. Süper dev, top atçı açını köprüden blokçu. Blokçu öldürmeye çalışacak, o yüzden şövalye süper. Şöyle bir öfke. Blokçu bayağı iyi darladı. Dev bir tane vur. İşte bu lazımdı. Haydi bakalım tekrar atak. Balon vuramaz. Şimdi eğer maç eşit olursa adam bize boşlukla vurabilir ama biz vuramayız. O yüzden de o devin bir tane vurması inanılmaz önemliydi. Son kırk saniye. Dondurma, evrim iskelet. İki Tesla varken geçmesi imkansız. Ben şimdi adamın problemini anladım. Adam balonu tanklayacak bir şeye sahip değil. O yüzden çok zorlanıyor. Topu öldürdüm. Hadi dev. Vuramazsan da en azından birazcık oyala. Dondurma. Haydi dev. Bir tane daha vur, yok. Vurmadı ama. Durun. Şöyle bir blokçu. İşte bu. Evet, bu maç baya baya heyecanlıydı. Evet arkadaşlar, bakalım sonraki deste nasıl olacak. Bu nasıl soru ya? Bir tarafta koskoca mega şövalye var. Öbür tarafta goblin yıkıcı. Diyorum ya, evrimi cadının karşısına ne koyarsanız koyun, cevap evrimi cadının tersi. <laughs> O yüzden evrimi Valkür. Korumalar sağlam ama şifacı çöp. Goblin çetesi şu an hala oyundaki en iyi kartlardan birisi. Minyon sürüsü kimsenin kullanmadığı bir kart. Deste çok sakat gözüküyor bu arada. Roket basmıyorum ya. Belki destesinde ne bileyim üç silahşör falan vardır. Bir birazcık tanışalım. Hem kontra atak yaparız cadıyı savunup. Goblin yıkıcı güzel alan vuruyor. Evet, burada roket basmak artık zorunlu. Güzel. Araya korumalar da kaynadı. Adama ne kartlar vermişiz. Adam bizim hakkımızda acaba ne düşünüyor? Düşünsenize karşıya mega şövalye, evrimi cadı, korumalar verdik. Koş. Güzel kart ya bu. Bence hala güzel bu arada. Mesela alev topu gibi bir şey. Garanti bir şekilde patlayacak bir kart. Sonrasında alan vuruyor. Atak kartlı yapıyor. Yarı atak kartı. Acaba niye kullanılmıyor? Cidden ben hani <laughs> kaç yıldır Clash Royale oynuyorum bilmiyorum artık. Ama şöyle söyleyeyim. Yaramaz, Goblin yıkıcı bunların neden kullanılmadığını hala anlamıyorum. Ben oynamıyorum mesela yaramazı çünkü anokule açıyor mezarlıkla. Rune devini güzelce yiyelim.
Zaman kazanmak için kartopu. Tamam, zaten Ründevi şu an gitti. Ama asıl problem o evrimi cadı. Onu biz nasıl öldürebiliriz? Valkür'ü döndürmeye çalışalım madem. Tamam. Mega Şövalye şifacıyı atlasın. Cadının dibine Valkür. Tamam ya, Valkür anti evrimi cadıya. Evet, galiba bu metada şart artık Valkür kullanmak. Adam da iyi bastı bak sağ taraftan çeteyi. Biz de ejder basalım madem. İksirimiz yoktu, cevap veremedik. Hadi vurmanız lazım artık. Bak adamda alev de var. İyi, bu patladı bari. Zaten ne vurduysak Goblin yıkıcı sayesinde vurduk. Minyon sürüsü elime yük zaten. <laughs> Ona hiçbir şey yapamıyorum. Arkadan cadı basarsa roket basarım bu arada. Buna da basılır ya. Adam zaten artık sağ taraftan oynamaya çalışıyor. Aha geldi Mega Şövalye. Zaten iki tane yakın menzil kartımız var. Şifacı'yı atalım. Evrim Valkyrie biraz daha böyle özel bir ana saklamak istiyorum. Ejder basıyorum ama zaten alev topu atıyor adam. Şöyle şuraya doğru atarsak. Heh. Tersten gelenleri de çekiyor. Mega Şövalye'yi de çekiyor. Alev topunu kullandı, o yüzden minyon sürüsü atıyorum artık. Bir zahmet. Şu cadıyı kesebilir miyiz? Var ya, Valkyrie ne çalıştı orada, gördünüz mü? Mezar yaşlı cadı mı? Lütfen ölsün o. Korumalar içinde kartopu. Arkadaşlar ben bilmiyordum yaş cadısı olduğunu. Biz mi verdik? Yo, biz de vermedik. <laughs> Vay be. Evet, işler biraz daha zorlaştı şimdi. Cadının önüne şimdi Mega Şövalye atabilir. Birazcık bu konuda ezber oynuyor ya. Ama hak veriyorum çünkü doğru oynuyor. Hayret. Cadısını şimdi yem etti. Atacak bir şey yok. O yüzden de kartopuyla deste döndüreceğim. İki tane şifacı. İki şifacı yan yana şu an. Birbirini sürekli kuvvetlendiriyorlar. Şu cadıyı öldürmemiz lazım. Mezarlık atsam yaş cadı var, atamıyoruz. Cadı ölür müsün artık? <laughs> Ben böyle bir şey görmedim gerçekten, aşırı güçlü. Köprü savaşını kaybettik. Ejderleri alev topu atacak biliyorum ama yapacak bir şey yok. Şöyle evrimi Valkür kurtarıcımız. Şimdi mezarlık bassak ne olur? Önce korumalar basar, sonra yaşlı cadı atar. Hadi. Alev topunu elinden çıkartmaya çalışıyorum minyon sürüsü atarak. Ama ihtiyacı bile yok.
Yok artık. Ben galiba kaybettim. Arkadaşlar hasar vuran kart yok destede. Adam artık lütfen acıma son versin yani. Arkadaşlar her maçı kazanamazsınız gerçekten. Elimden gelen her şeyi yaptım. Beklemediği taraftan şifacı mezarlık. Bunu kasıtlı mı yaptım? Bu nasıl denk gelebilir? Böyle bir şey var mı ya? Evet arkadaşlar her maçı kazanamazsınız zaten. Zaten çekilişi çok gelmiyor. Son bir maç daha yapalım. Cehennem ejderi mi yoksa okçu mu? Arkadaşlar biliyorsunuz cehennem ejderi stabildir. Her zaman böyle sağlıklı bir yerdedir oyunda. Ama okçular maalesef kullanılmıyor çünkü herkeste oklar var. Bunu daha önce cevaplamıştık. <laughs> Evrim istiyoruz, tekrarlıyorum. E bunu da cevaplamıştık. Galiba çekilişi de aynı soruları programlamışlar. Heh. Burada ben iyileştirici ruhu daha kötü diyeceğim arkadaşlar. Şu an oyunda iskelet diye bir kart olmasaydı muhtemelen çoğu insan goblinler oynardı. Hatta şu an bile beğeniliyor çünkü saniye başına hasarı çok yüksek. Hele bir de karşıda çarpma falan varsa ölmüyor ya goblinler. Bana üç silahşör vermiş. <laughs> Barbar vermiş. Atak kartımız ne? Atak kartı vermediysen ve üç silahşör atak kartı sanıyorsa Supercell <laughs> çok kızarım yani. Barbarlar. O değil de bizde kaç tane köstebek antisi var? Barbarlar bir. Valkür iki. Kara Prens üç. Vay be. Kartopuyla ittirelim bari, barbarlar kessin onu. Keserler mi? Süper. Şimdi iş başa düştü. Neden bunu söylüyorum? Şu an atak kartımız yok ve bu demek oluyor ki bütün yük üç silahşörlere bindi. Yarım atak kartı olduğu için hani tam atak kartı görevini üstlenmeye çalışacak. üç silahşörler oynarken neye bakarız? Rakibin büyük büyüsüne. Biz mi verdik büyük büyüsünü? Hayır. Şu an bilmiyoruz yani. Hadi bakalım. Arkadaşlar hadi ben video çekiyorum. Yani siz lütfen çekilişte kötü kartları seçmeyin. Zaten bizim kanalı izliyorsanız iyi kartların ne olduğunu biliyorsunuzdur yani. Harbi diyorum çok sıkıntı. Valkür yoksa Kara Prens var. O yoksa Barbar var. Şimdi ben artık yavaştan iki x geldiğinde üç silahşörlere başlayacağım, onu söyleyeyim. Anca orada vurabiliriz belki. Durun şuradan çıkar mı hasar? Artık bunlara kaldık. Oy çok iyi. Çok havalı kartopuydu bence. Basmıyorum üç silahşörleri. Henüz değil. Zaten on beş saniye sonra başlıyor iki x. Tamam, gerekli bilgiyi topladık şu anda. Hemen üç silahşörler. Roket bastığı saniyede dört iksiri kalmıştı. İyileştirici ruhu da var. O da güzel gidiyor üç silahşörlerle beraber. Durun bu sefer çok yüklenmiyorum. Şu cadıyı lütfen vurun. Şu cadı gerçekten insana kafa yedirtecek. Destenize mutlaka bir Valkür, cellat bir şey alın yani.
Evrimi Valkür'de şey var. Kendi normal Valkür hasarı üzerine kasırga hasarı vuruyor her seferinde. Döndürdük üç silahşörleri. Önden basıyorum özellikle çünkü arkadan basarsa kule de vurur roketle beraber. Hadi az iksiri var. Silahşör vurdu bir. O bir tane vuruş bile o kadar bana tatlı geldi ki anlatamam. Kara Prens zaten bildiğimiz gibi şarjlanmıyor. Tekrar döndürdüm desteği. Önden basmak lazım silahşörleri yine. Roketi muhtemelen sağ tarafa basar diye düşünüyorum. Evet. Soldan saldıralım. Ah be ya, cadı çok vurdu. Tamam, köprü spam moduna geçiyoruz artık. Evrimi cadı basar diye kartopu attım oraya. Bir anda sersemlesin. Bundan sonra full risk. Kaybedecek bir şeyimiz kalmadı. Bayağı hasar yedik. Rakip de tomruk olduğu için okçuları öldüremiyor. Yeter ki koruyalım onları, çalışırlar. Bak, köstebekle vurdu sonra tomruk attı. Gördünüz mü? Bu adam oynamayı biliyor. Hadi Valkür, diren Valkür yaparsın. Bu ne böyle, sanarsın süper cadı. Valkür kesemiyor ya. Evet, üç x geldi. Bu sefer arkadan çıkacağım daha iyi toplayabilmek için kartları. Beklenen roket geldi tabii ki de. Şimdi sağlı sollu saldırma zamanı. Sağ Kara Prens. Sola Valkür. Arkasına şöyle okçular. Önden üstler şöyle bölelim. Çalışsınlar sonra dağılsınlar. Kara Prens'le tanklayalım. Ne var ne yok basıyorum otuz saniye. Köprü spam yapıyoruz. Ne var ne yok basıyoruz hadi. Cadısı gitti. Barbarlar iyileşecek. Bravo. Hadi artık yakalan. İşte bu okçu vuruyor. Hakikaten çok zor maçtı ama iyi yakaladık. Arkadaşlar bugün çekilişi nasıl oynanmaz onu gördük. Yani kartlar nasıl seçilmez daha doğrusu. O zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.